Herkese merhaba. Çok güzel 5 tane film anlatacağım size. Çayınızı kahvenizi alın isterseniz rahat rahat şu filmleri konuşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Lütfen abone olmayanlar varsa hala abone olsunlar ve gönderi bildirimlerini açsınlar. Ben yorumların hepsine yanıt veriyorum. Soracağınız bir şey olursa Instagram'dan ya da buradan bana yorum yazabilirsiniz. Sizden tek istediğimiz şey desteğiniz. Desteğiniz de nasıl olacak? Abone olarak olacak. Ben kendinizden bir şeyler bulacağınız filmleri anlatmaya çalışıyorum size. Söylediğim her filmi izlediğinizde mutlaka kendinizle ilgili bir şeyler keşfedeceksiniz o filmde. Aa evet, ben de böyle bir şey yapmıştım. Ben de böyle bir şey yaşamıştım ama nasıl bir karar vermiştim'e döneceksiniz. Aralarda bunları tekrar söyleyeceğim. Yine izlemediğinizi düşündüğüm, cımbızla böyle oradan alıp çektiğim 5 yeni film daha önereceğim. Daha önceki 5 filmlik videoyu izlediniz ve Instagram'dan bana mesajlar attınız. Bunları bitirdik, yenileri nerede diye. Öyle olunca, hal böyle olunca ben de 5 filmlik serilere dönüştüreyim istedim bunu. Bütün filmleri, yani 30, 40, 50, 100 tane filmi bir arada sunup izleyin demek yerine yine sizin izlemediğinizi düşündüğüm, cımbızla çektiğim 5 yeni film daha önereceğim. Bunları da önümüzdeki 2 hafta içinde izlerseniz ondan sonra yine yeni bir 5 filmlik videoya geçeceğim. Şimdi daha önceki videoda yaptığım gibi önce filmin adı, yılı, IMDb puanı ve hissettirdiği duygunun ne olduğunu anlatacağım. Ondan sonra çok da spoiler vermeden sadece sizi yönlendirmek adına birkaç şey söyleyip hepsini tamamlamış olacağım. İlk filmimiz The Founder. 2016 yapımı film. IMDb puanı 7.2. The Founder bildiğiniz McDonald's'ın kuruluş hikayesi aslında. İzlemeyenler varsa çok şanslılar. Çünkü bu hem bir business filmi hem de kararların aslında normal hayatta da nasıl verilmesi gerektiğini anlatan bir film. Hissettirdiği duygu ise cesaret edemeyen, fikirleri olan ama cesaret edemeyen bir sürü insan vardır değil mi etrafınızda? İşte o cesaret edemeyenlerin parlak fikrini alıp tutup nerelere kadar götürebileceğinizi gösteren bir film bu. Bana hissettirdiği şey bir formül aslında. Vizyon ve asla pes etmemek ve bunun sonucunda da tabii ki başarı. Başarı dediğimiz bir dünya markası McDonald's'ın doğuşu. Çok güzel bir film. Çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Tabii ki kendinizi bulacaksınız. Çok parlak, çok güzel fikirleriniz var. Adım atmaya çalışıyorsunuz ama bir türlü o büyük adımları atacak cesareti gösteremiyorsunuz. Ve birileri sizi yönlendirmeye çalışıyor. Çok da alanınıza girmelerine müsaade etmiyorsunuz. Ve aslında biraz cesur olsanız neler yapabileceğinizi gösteren bir film diyeyim. Çok da spoiler vermeyeyim. Soluksuz izleyeceğiniz bir film. Ha, bir tane yerini mutlaka söylemem gerekiyor. Çünkü bu film aslında bir de motivasyon yönü de çok kuvvetli olan bir film. Ha, tabii ki bu arada gerçek bir hikaye. McDonald's'ın kuruluş hikayesi. Pes etmemek üzerine şöyle bir şey var. Ana karakterlerden bir tanesi çok zor şartlarda para kazanıyor. Çok hırslı, azimli gayret ediyor ama tabii ki bazı noktalarda düşüyor. Ve o düştüğü noktada yaptığı bir şey var. Bir tane plak kaydı var. Açıyor ve o plağı dinliyor. Ve o plakta şöyle bir şey söylüyor.
Evet, çok zor olacak. Zaman zaman düşeceksin, pes etmek isteyeceksin. Ne zaman aklına pes etme fikri gelirse gelsin hemen bu plağı koy ve dinle diye yoluna devam ediyor. İkinci filmimiz en özgün senaryo Oscar'ını almış olan Midnight in Paris. 2011 yapımı Midnight in Paris'in IMDb puanı 7.7. Bir Woody Allen filmi ve Owen Wilson harikalar yaratıyor bu filmde. Hissettirdikleri şey ise aslında çok güzel duygular diyebilirim. Ben Paris'e hiç gitmedim. Bu sene gidecektim ama bu virüs yüzünden ne yazık ki talihsizlik oldu ve gidemedim. Midnight in Paris aslında biraz edebiyat meraklılarını daha çok ilgilendirecek bir film ama hiç merakınız olmayabilir. Yine de bu filmi izleyin çünkü gerçekten çok güzel hissedeceksiniz. Hatta kulağınıza aşina Fransız yazarları filmi izleyerek öğrenip tekrar merak edip gidip araştıracaksınız. Paris sokaklarında geçen çok güzel bir hikaye bu. İçinde de epey bir mizah var. Hissettirdiği şey de başında söylediğim gibi çok güzel duygular. Onun için izleyin. Üçüncü filmimiz aslında bir üçleme. Before üçlemesi diye geçiyor. İlk film 1995 yapımı Before Sunrise. IMDb puanı 8.1. Ethan Hawke'la Julie Delpy'nin oynadığı bir üçlemenin ilk filmi. İkinci film ise Before Sunset. 2004 yapımı, IMDb puanı 8. Bakın ikinci filmde de IMDb puanı çok yüksek. Üçüncü film ise Before Midnight, 2013 yapımı, IMDb puanı 7.9. Yine çok yüksek. Filmin konusu ise şöyle, aslında trende tanışmış bir kadın ve bir adamın aşk hikayesini anlatıyor. Çok önemli şeyler var içinde. Soluksuz izleyeceğiniz hem romantik hem duygusal hem de mizahi bir film. Güzel tarafı kesintisiz sahneler barındırıyor olması. Kesintisiz sohbetler var içinde. Ve sohbet o kadar güçlü ki gözünüzü, kulağınızı bir an bile ayıramıyorsunuz. Yıllarca susarsınız, susarsınız, içinizde biriktirirsiniz, içinize atarsınız ve bir gün gelir birini bulursunuz, içinizi döker, her şeyi anlatırsınız ya. Bütün sustuklarınızı. İşte bu öyle bir film. İlk tanışma sahnesinden sonra Ethan Hawke'ın Julie Delpy'yi trenden indireceği sahneyi söylemem lazım size. Ne filmin nasıl bir konuda geçtiğini anlayın diye. Ethan Hawke der ki, yıllar sonra evliliğin sıkıntıya girmeye başladığında eğer çıktığım diğer erkeklerden biriyle evlenseydim hayat nasıl olurdu sorusunu soracağın o diğer erkeklerden biri de benim der ve bu film 3 bölüme kadar gider. Çok iyi değil mi? İşte bu da aslında bir önceki beşlemede, 5 film önerisinde Mr. Nobody diye bir film önermiştim. Biraz onunla benzer aslında kurgu. Hani bu cümleye baktığınızda o kurguya benzer ama bu film bambaşka hisler tabii. Bu üçlemenin 2004 yapımı ikinci filmi Before Sunset en iyi uyarlama senaryo Oscar ödülünü almış. Hissettirdiği şey ise yüzümde sürekli bir tebessümle izlediğimi hatırlıyorum. Ve diyaloglar o kadar sürükleyici ki bir an bile ayrılamıyorsunuz başından. Film Viyana'da geçiyor. Viyana'nın güzel sokaklarında geçiyor ve olur da Viyana'ya giderseniz bu filmi izledikten sonra onların o çıktığı merdivenlere çıkın. Oturduğu parka gidin, oturduğu banklara oturun ve o plakçıya da gidin. Ben Viyana'ya henüz gitmedim ama gidersem bunların hepsini yapacağım. Dördüncü filmimiz 2013 yapımı Her. IMDb puanı 8.1.
Her konusunun çok ilginç olması sebebiyle en özgün senaryo Oscar'ını almış bir film. Aslında şu an içinde bulunduğumuz bu durumu anlatıyor. Nedir bu durum? Eğer herkesten kendini soyutlamış olsaydın ve sadece teknolojiyle baş başa kalsaydın nasıl bir hayat olurdu? Neredeyse tek kişilik bir film bu. Çok özetle spoiler vermeden şunu söyleyebilirim ki biliyorsunuz telefonlarımızda ve bilgisayarlarımızda komutla çalışan farklı uygulamalar var. Siz mail at diyorsunuz, mailinizi açıyor. Gelen aramayı sesli yanıt vererek cevaplayabiliyorsunuz ya da haritada bir yer bulmak istediğinizde ona söylüyorsunuz ve o yer açılıyor. Ya bunun biraz daha ötesini belki 5 yıl 10 yıl sonrasını anlatan bir film. Öyle bir film ki o application sizi sizden daha iyi tanıyor. Dolayısıyla en iyi arkadaşınız oluyor. Size yön veren oluyor, danıştığınız kişi oluyor. Ve ondan sonra bakın bakalım hayat nasıl oluyor. Bu da aynı şekilde gözünüzü kırpmadan, başından ayrılamadan, tuvalete bile gidemeden izleyeceğiniz bir film. Sonra bana teşekkür edersiniz. Ve son filmimiz Lobster, 2015 yapımı. IMDb puanı 7.2. Lobster da tıpkı Her gibi en özgün senaryo Oscar ödülünü almış. Lobster'ın hissettirdiği şey biraz karma karışık. Bu modern dünyanın duygusal dayatmalarına karşı böyle dan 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 diye kafanıza vura vura önünüze seriyor. Cesur, korkusuz ama çok metafor var içinde. Aslında içinde bulunduğumuz toplumsal normların ta kendisi bu film. Hani belli bir yaşa geldiğimizde bu toplumsal baskı istemesek de bizi belli bir eğilimlere sürükler ya. İşte öyle. İnsanların kendilerini bir şekle sokup yaşamak zorunda olduğu alanların bir benzetmeleri var içinde. Örneğin orman ve otel var. Cinsel açlık, tabular, yalnızlık, ilişkiler, ilişki durumunu çok garip bir şekilde anlatmış. İzlerken metaforlara ve aslında ne demek istediğine, şu an yaşadığımız dünyaya, topluma, normlara karşı nasıl bir atıfta bulunduğuna dikkat ederek izlemeniz gerekiyor ve bunu izlerken asla başından ayrılmayın. Hiçbir detayı kaçırmadan izlemeniz gerekiyor ki sonunda ne olduğunu tamamen anlayabilin diye. 5 film dedim ama bir tanesi üçleme olduğu için 8 film oldu. Sizin için bu harika 8 filmi seçtim. Umarım izlememişsinizdir. Umarım izlerken hepsinden ayrı ayrı keyif alırsınız. İzledikten sonra bana yazmayı unutmayın. Abone olmayan varsa hala lütfen abone olabilir. Yorumların hepsine cevap veriyorum. Instagram'dan da YouTube'dan da yorum yazabilirsiniz. Bu gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da tabii ki like edebilirsiniz. Siz bu filmleri izlemeye durun. Ben de yeni bir 5 tane film düşüneyim. 2 hafta sonra da onları yayınlarım. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.